Merhabalar. Araba aksesuarları ile alakalı bir işletmeniz var ve Facebook reklam kampanyası oluşturmak istiyorsunuz ama nasıl yapacağınızla alakalı herhangi bir fikriniz yok. Bir hedef kitle oluşturmak istiyorsanız bununla ilgili ChatGPT'den yardım isteyeceğiz. Bakalım bize nasıl yardımcı olacak? Gelin birlikte bakalım. Araba aksesuarları satan bir işletmemiz var demiştik. Bununla alakalı hedef kitleye ihtiyacımız var. Daha önceden hazırlamış olduğum ChatGPT'ye istek gönderebilmemiz için bir metin hazırladım. Volkswagen ve Honda ile ilgilenen ve Ankara'da yaşayan kişilere araba aksesuarlarını tanıtan bir Facebook reklam kampanyası oluşturmak istiyorum. Bu kitleye ulaşmak için yaşlarına, eğitim seviyelerine ve ilgi alanlarına göre bazı hedefleme fikirleri önerebilir misiniz demişim. Bununla alakalı bunu kopyaladım. Hemen ChatGPT 4'e bakacağız. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Merlin sitesinden bahsetmiştim size. Burada ChatGPT 4'ü ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Bunun da linkini ben videonun açıklama kısmına bırakacağım. Buradan da ChatGPT 4'ü ücretsiz olarak kullanabileceksiniz. Evet, ben burada isteğimi yapıştırdım ve bize neler sunacak gelin birlikte bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bize oluşturuyor burada. Bakalım neler sunacak, gerçekten ben de merak ediyorum. Eğitim seviyesinden, yaştan bahsetti. İlgi alanları bize sundu. Farklı segmentlerle ilgili bilgiler veriyor bakalım bize. Ben de sizler gibi merak ediyorum. İlk defa ben de bunu inceliyorum. Evet, yazdı, bitti. Hemen bakalım. Yapıştırdım buraya. Bize neler sunmuş bakalım. Elbette Volkswagen ve Honda markalarına özel otomobil aksesuarlarını tanıtmak adına Ankara'da yaşayan ve bu markalara ilgisi olan hedef kitle için Facebook reklam kampanyası oluşturabiliriz dedi. Yaş olarak da geniş bir yaş aralığını hedefleyebilirsiniz. Çünkü bu araçları kullanacak ve aksesuarlarına ilgi duyacak kişiler genellikle 18-65 yaşları olabilir. Doğru, gerçekten de bu yaş aralığındaki herkes Volkswagen ya da Honda arabası kullanabilir. Bu hedef kitleleri belirleyebiliriz. Eğitim seviyesi olarak da üniversite mezunu üzeri eğitim seviyesine sahip kişiler genellikle bu tip özel marka aksesuarlarını daha fazla ilgi gösterebilirler. Ayrıca mesleki ve teknik eğitim alan kişileri de hedefleyebiliriz. Zira onlar da araçlarla daha çok ilgilenme eğiliminde olabilirler. Burada üniversite mezunundan ziyade bir eğitim seviyesi belirlenebilir.
Lise mezunu da kullanabilir. İlkokul mezunu da bu araçları kullanabilir. Herhangi bir eğitim seviyesi belirlemesek de olur. Bu tamamen Türkiye'nin potansiyeline göre, bu Türkiye'nin potansiyelinde kişiler ağırlıklı hangi arabaları kullanıyorsa bunlara göre değerlendirebiliriz. Burada eğitim seviyesini belirlemeden de yani şahsi fikrim olarak ya liseyi seçebiliriz, üniversite, ilkokulda seçebiliriz ama bunu belirlemeden de devam edebiliriz. İlgi alanlarına bakacak olursak da evet, otomobillerle ilgilenen, aksesuarla ilgilenen, otomobil bakım ve modifikasyonlarla ilgili duyan kişilere odaklanabiliriz. Otomobil yarışları, motosporları, araba dergileri gibi konularla ilgili duyanları da hedefleyebiliriz. Gerçekten güzel bize bir fikir vermiş ilgi alanları alakalı olarak da. Farklı segmentlerde de ayrıca Ankara'da yaşayan ilgi duydukları otomobil markaları ve konusunda aktif olan Facebook gruplarına da bakabiliriz. Bu gruplarda aktif olan kişiler genellikle marka özel aksesuarlar. Genelde mesela bakın Volkswagen'le ilgili Facebook grupları vardır. Honda ile ilgilenen Facebook grupları vardır. Buradan da paylaşımlar yapabiliriz ama reklama çıkacağımız için bu şekilde yaş ve ilgi alanlarına göre belirleyebiliriz. Bakalım bu hedeflemenin yanı sıra müşteriye kişisel rotalarını ve demografik verilerini kullanarak daha küçük ve daha spesifik segmentler oluşturmamıza mümkün olacaktır. Bu reklamların etkinliğinin artırmada önemli bir rol oynayabilir demiş. Evet, gerçekten güzel bir reklam şeyi oluşturabiliriz bu şekilde. Bize bir fikir vermiş oldu. Biz de kendi bilgi ve tecrübelerimize kataraktan da bir reklam metni oluşturabilir, hedefleme fikirleri oluşturabiliriz ve bu şekilde reklamlara çıkabiliriz. Gerçekten bize bu konuda ChatGPT bize büyük bir destek olmuş oldu. Siz de bu şekilde bakın. Sadece bunu araba aksesuarları olarak düşünmeyin. Buraya kendi sektörlerinizle alakalı, mesela örnek veriyorum, takıyla ilgilenen, Ankara'da yaşayan, araba takıyla alakalı tanıtan bir Facebook reklam kampanyası oluşturabilirim diyebilirsiniz. Ya da kıyafetle alakalı, ayakkabıyla alakalı sektörünüz hangisi ise buradaki metni kendinize özelleştirebilirsiniz. Evet, bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.